Antlaşması'na gelince e, ortada şöyle bir gerçek var. Hindistan son yıllardaki büyük atılımlarına rağmen e, taş devrinde yaşayan bir ülkedir. E, bir gelişkin bir şehir ekonomisi var fakat ülkenin büyük bir bölümü kültürel açıdan, e, siyasi açıdan, ekonomik açıdan sefil ötesi bir durumdadır. E, ve iyi yönetilen bir ülke değildir Hindistan. Kötü yönetilen bir ülkedir. Çin'le arasındaki fark kırk elli yıl içinde bir uçurum noktasına gelmiştir. Yani Çin'in e, bin dokuz yüz altmışlardan bu yana, yetmişlerden bu yana attığı e, adımlar nefes kesici adımlardır. Yani dehşetli bir hızla modernize etti, gelişti ve çok zenginleşti. Aşırı derecede zenginleşti Çin. Hindistan için bu geçerli değildir. Dolayısıyla bir Çin-Hindistan yakınlaşması ancak bir askeri ittifak düzeyinde olabilir. Bir e, ticaret geliştirme anlaşması düzeyinde olabilir. E, iki eşit hadise değil bunlar. Kaldı ki e, Hindistan'ın güçlü bir bağımsız dış politika geleneği olduğunu zannetmiyorum. Bunu sürdürecek kapasitesi olduğunu da zannetmiyorum. Oportunist davranıyor, şeyi görüyor, herkesin gördüğü gibi Amerikan Titanic'inin batmakta olduğunu görüyor. Dolayısıyla kendi yakın komşusu olan Çin'e bir yavaş yavaş yanlıyor. Fakat gerçek bir el sıkışma çok zor bence. Çünkü Çin'in boyu bu kadar, Hindistan'ın boyu bu kadar. Yani el sıkışmak isteseler elleri yetmez. Bu böyle.